Çok bilinmeyen, görünmeyen bir fotoğraf.
Fotoğraf. Çok güzel.
Bu sergide vurgulamak istediğim şey tam da bir kültür insanı olarak Türk kültürüne kattığı bu kadar değeri tekrar toplu olarak ortaya koyabilmek.
Benim lisemi de ziyaret etti Atatürk. Birçok yerde anlatırım.
Öyle mi? He,
Orada da Trabzon Lisesi'nin defterine bir yazısı vardı. Benim çok değerli bir vecizdir yani. Şey diyor, bedeni idman, fikri idmanla muvazi gitmelidir.
evet.
Ya bizim o zaman da lise 1924'te sporla çok ön planda.
Evet.
Yani oradan belki aldığı duyguyla, yani beden çalışmasıyla fikri çalışma paralel gitmelidir.
Spor yapın ama diyor öbür işlere de bakın diyor yani.
Evet.
<laughs>
Atatürk'ün sadece askeri ve politik kimliğini değil, bir kültür insanı olduğunu da vurgulamak istedik. Burada her şey belgeli olarak kendi yaptığı işler tarihsel dayanaklarla aktarılmıştır.
16 milyon için çalışıyoruz.